Mesut, bu da sana kapak olsun Mesut. <laughs> Ne oldu? Ha, gördük kapağı, bizi çıkardılar. Merhaba arkadaşlar, oyuncu kariyerimizin yeni bir bölümünde beraberiz. Arsenal'e gitme kararı almıştık. Arsenal'e gittik fakat e, önce milli maçlar çıktı karşımıza. İtalya ile oynadık. Fena da oynamadık ama berabere kaldık. E, İtalya zaten grupta birinciymiş Avrupa e, Kupası elemelerinde. E, biz üçüncü sıradayız. İkinci sırada da Slovenya var. Hatta size ben şeyi göstersem ya, niye anlatıyorum. Evet. Durum böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz Slovenya ile maç yapıyoruz. Eğer onları yenersek e, katılma şansı elde ediyoruz. Yenemezsek ya da berabere kalırsak neyse. Yenilirsek ya da berabere kalırsak da e, artık veda ediyoruz. Ama maalesef hocam bu bugünkü bu maçta bizi görevlendirmemiş. Şimdi maç yapacağız ve kaderimizi takım arkadaşlarımızın elinde bırakacağız. Hadi hocam. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Şu Arda, ha, Hakan Çalhanoğlu çıktı, Arda girdi. Maç bir sıfır ve yendik. Ve yendik. Ne oldu o zaman? O da ne? İtalya yenilmiş. İtalya İsveç'e yenilmiş ve lider çıkıyoruz. Çok enteresan. Yaşasın. Güzel, bu moralle artık biz Swansea ile oynarız ya. Swansea mi bu? Ne istiyorsunuz bizden? Açık konuşun. altı nokta bir rating istiyorsunuz. Olur. Bu hafta boyunca bu dört maçta üç tane gol şansı yaratıp bir gol atmamızı mı istiyorsunuz? Yalnız ben bundan işkillendim. Bizi oynatmayacaklar mı yoksa? Nerede oynuyoruz ya? En çok onu merak ediyorum. Hangi mevki aldılar bizi? yirmi numara Arsenal oyuncusu. Yedek olduk yedek. Birçok maçta oynayamayacağız. Bu kadar iyi bir yerde oynatmamaları lazım beni ya. seksen altılık adam bizim yedeğimiz olacak değil ya. Ha, gündüz maç. Unutmuşum ayarlamayı. Overcast'te. Olsun, gündüz maç oynarız ya, ne yapalım. Bravo Welbeck. Welbeck, Welbeck koştum. Adamı engelledim Welbeck. Vur. Zorla. Şu hızlı bir takım ya, işte bu ya. Tabi bize pas mas da vermezler bunlar. Tabi yeni geldik. Doğal olarak. Baskı baskı. Vurdu hemen. İyi de yeri de güzeldi yani, vurulurdu oradan da. Biraz takım arkadaşlarımızın güvenlerini kazanmamız gerekiyor. Şöyle gönder. Çok iyi be.
Vur. Ah be, ah be. Of. İlk asistimizi yapacaktık ya. Hadi be. Tüh. Tamam, kızmayın, kızmayın, sıkıntı yok. Abi ama İngiliz Ligi çok hızlı ya. Atmıyorlar arkadaş. Pas attıramıyoruz. Hoca defansif oynayın dedi yani, düşünün durumumuzu. Rezalet top oynuyoruz. Çelimsiz zamanlarımıza geri döndük. beş nokta bir. Bu kadar düşük rating hiç görmemiştim sanırım. Vallahi bu şekilde çıkarsak eğer oyundan veya maç biterse, bir şey olursa işimiz zor gerçekten. Vur! Yuh!
Ladies and gentlemen, please remember you are allowed to take your alcoholic drinks back to your seats, but enjoy them.
Bir golle gidecektik ya soyunma odasına ya. Giovanni Dos Santos girdi. Baskı yapabilir miyiz arkadaşlar bakacağımıza? Bakmasak. Takımın tek fedaisi ben miyim ya? Ben bu pasımı atarım. Giovanni golünü attı attı. Atamazsa bir daha ort- Hadi be. Hala beş nokta altı. Ne bekliyorsunuz? Uçalım mı? Geç. Çek geç. Hele şükür ya. Ya hele şükür ya. Hele şükür. Oh be. Ne Svensy'ymiş ya. Pas oranı yüzde doksan çok iyi. Alayım mı ben onu? İşte bu ya.
Vuramadı. Abi ne sert top oynuyorsunuz siz ya. Aa, yanlış yere, yanlış yere. Öbür tarafa atacaktım ben. Çok iyi. Vur. Ah. Wilshere. Asist yaptık, hala altı nokta bir. Ya Swansea bizi ne kadar da zorladı ya, ilginç.
Goal Goal is number twenty-four.
Ha, çıktık. Dakika seksende. Kulüp Brugge'le ne maçı oynuyoruz diyecektim. Şampiyonlar Ligi maçı. Çok güzel. Şampiyonlar Ligi maçları başlıyor. İşte buydu amacımız zaten. Yani Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterelim diye Avrupa'ya gitmek istiyorduk. Arsenal Şampiyonlar Ligi'nde doğal olarak. Bir tane asistimiz var. Golümüz yok. İki maç oynamışız. Ortalamamız gayet rezil. Mesut nerede ya? Şeye bir bakalım. Squad ranking'e bakalım. Mesut Özil hocanın gözünden iyice düşmüş. Takımda en sevilen Santi Cazorla'dan sonra biz miyiz? Biz beşincilikten o asistten sonra ikinciliğe tırmanmışız. Evet, Mesut birincilikten sekizinciliğe mi düşmüş? Allah Allah. Çok enteresan. <clears throat> Şampiyonlar Ligi mücadelesi için devam ediyoruz. Gene mi seçilmedik lan? İşte bak benim korktuğum şey buydu ya. Lan keşke gelmeseydik ya. Ha, ligde bizi oynat, Şampiyonlar Ligi'nde Mesut oynasın. Hemen gelişmeliyiz. Bir şeyler yapmalıyız. Yapmak zorundayız. Rakibimiz de Mesut ya. Cardiff City maçı. Premier Lig'de oynuyoruz. İyi, güzel, hoş da. İşte sıkıntı var. Bazı maçlarda oynayamıyoruz. Mesut nasıl aklıma gelmedi benim ya. Moralim acayip bozuldu, bildiğiniz gibi değil. Al ya şunu. Vurun oğlum şuna. Artık geldik, yapacak bir şey yok, oynayacağız. Of of.
Ya Welbeck.
Rain has stopped.
Uf. Ya Allah ya. Abi adam. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Bu kafayı nasıl çıkardın sen ya? Ayağımla vursam bu kadar hızlı gitmezdi ya. Vuramadık bu sefer. Koş. Atamamıştım ama penaltı verdi. Güzel. Kaçırmıştım, ne güzel. <laughs> Penaltıyı verdiler. Niye penaltı oldu acaba? Ha, bu şut sırasında yere düşürmüşler. Kim bilir kim kullanacak. Evet, Alexis Sanchez. Yok ya, büyük takıma hemen gitmek iş değil. İlk on birin garanti değilse gitmeyeceksin ya. Tanınmak için iyi de.
Ladies and gentlemen, you are allowed to take
Welbeck. Kaleci insan değil ya. Değişik bir yaratık kaleye girmiş. Vurursun sen ona. Helal be. Helal helal, vurman yeter. Boş ver. Boş ver, vurdun ya.
Hı, şimdi. Tamam. Geç ortaya. Geç. İçeri dönsem Welbeck var. altı nokta yedi ile oynasam yetiyormuş. Öyle diyorlardı. Şeyde. Önümüzdeki dört maçta senden beklentim diye veriyorlar ya. Hadi be. Geç. Welbeck geç. Vur. İşte bu. İşte bu Welbeck. İşte bu, işte bu, işte bu. Geç artık geç. Heyecan yaptım. Defansın hatasını affetmiyor Arsenal.
Goal now is number thirteen. Goal scorer for Arsenal in the eightieth minute, number twenty-three.
Çok iyi. Hadi. Yetişmeye çalışıyorum bak. Yetişmeye çalışıyorum. Atabileceğim mi böyle bana? İşte bu. Yavaşça. Sakin sakin. <laughs> Biz de hakikaten Jose Mourinho, Mourinho. Mourinho gibi olduk. Gollere sevinmiyoruz. Ha güzel güzel iyi oldu falan diyoruz. E, gol var gol var şimdi. Bunun neyine sevinelim? Ligdeki ilk golümüzmüş. Aa, aslında önemli bir golmüş ha. Ortalamamız yükselmiştir herhalde. Mesut bu da sana kapak olsun Mesut. <laughs> Hadi.
Playing
Aa, bir saatte baş. Ne oldu? Aa, gördük kapağı bizi çıkardılar. Of. Bak şimdi bizi Şampiyonlar Ligi'nde kupada bilmem nerede oynatmaz bu ha. Bak seçilmediniz diyor. Yok arkadaş ya. Nereden geldim ben buraya ya? Ne güzel oynar kendi liginde ya.
Ha. Tottenham'a karşı oynuyormuşuz. Oynarız. Arkadaş işe bak ya. Dünyaya şey olacağız diye, tanınacağız diye. İki asist bir golümüz varmış üç maçta. Dünya bizi tanısın diye. Bir maçta oynuyoruz, bir maçta oynamıyoruz. Bir maçta oynuyoruz, bir maçta oynamıyoruz. İki maçta oynamıyoruz, bir maçta oynuyoruz. Ya nerede bu Mesut Özil ya? Başına bir şey gelse bari. White Hart Lane'deyiz. Tottenham'a git, as oyna. Mesut'un yedeği olacağına. Değil mi? Hata bizde. Mesut gibi adam var. Ne işin var senin Arsenal'de? İnsan bir düşünür. Napoli eksiydim kim vardı acaba? Şu an hatırlamıyorum. İşte bizi başka mevkide oynatsa. O da iyi olurdu. İşte oynatmaz ki. Of. Szczesny. Szczesny. Çok güzel. Bir daha. Uf. Offside değil mi? Off, biliyorum offside. Evet offside. Çok iyi. Haydi. Dur lan. Cazorla bak. At. Ah be. Buraya. Çok iyi ya. Vur. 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 Welbeck gol olsun. Welbeck ya. Vallahi yakaladı adam ha. Yorgunum ya. Çok rahat yakaladım ne.
Three minutes added time.
Walker. Bitirdi işte. Of.
Crossing.
Uzaktan gol yok bayağıdır. Ne olduysa bize. İskoçya'da mı kalaydık, ne yapaydık anlamadım ki ya. Yok ya, bu bana ders oldu. Süper Lig'de oynamak istiyorum ben. Ama büyük büyüklerden birinde tabii. Ortala, adamlar içeride. Yahu. Welbeck oradan kaç tane golüm var? Allah aşkına.
Lan be! Ulan ya. Hadi be. Ulan bu nasıl? Of. Of, bu nasıl kaçırdım ben? Nasıl kaçırdım ben bunu ya? Vur. Oh. Çok şükür. Çok şükür golümüzü attık ama ne zorlandık ya. Kıyıda köşedeyiz. Hep, <laughs> hepsi geldi. Herkes geldi buraya. Premier Lig hakikaten zormuş. Bunu anlamış olduk. Adamlar hızlı, dirençli, kuvvetli. Bundan önce hep biraz daha zayıf liglerde oynadığımızdan.
And Arsenal, fifty-seventh minute, number twenty-three.
Welbeck vur. Welbeck, etrafında altı kişi var. Hepsiyle aranda mesafe var. Niye vurmuyorsun adam gibi ya? Hayır. Oo. Biliyorum ya, sen atmazsın onu. Nerede?
Substitution
Bu pasa yazık oluyor işte böyle paslara.
field is number twenty-nine.
Hep yerdeyiz, hep yerdeyiz. Eyvah. Attı, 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 attı bacak, attı bacak, attı bacak. Daha vardı ya. Niye attı bu ya? Azıcık da enerjim vardı benim. Eyvah eyvah. Zaten oynatmıyorlar. Bir de sakatlık mı çıkacak şimdi ya?
Ladies and gentlemen, a message from the police. They've asked us to say in Northern
Altı buçuk. İyi mesaj gelmedi. Bir dahaki maça seçilmediniz diyecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Aa, seçmiş bizim Marsilya maçına. Güzel.
Tamam. Ama bunu tabii ki bir dahaki bölümde oynayacağız. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyoruz. Lütfen ee, videonun altındaki beğenme kısmından eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, ondan sonra bir dahaki bölümleri, bundan sonraki videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlarınızla bizi tavsiye ederseniz veya sosyal medyada bizi paylaşırsanız bu videolarımızı çok iyi olur. Teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.